Of, biraz ders çalışayım ya. Aa, bu da ne? Aa, bir sürü sürpriz paket var. Evet, bir sürü sürpriz paket var ama bunları kim gönderdi? Hepsini o zaman teker teker açalım. İlk önce düzenleyelim. Burada üstünde partları da yazıyor. İlk önce part birden başlayalım. Burada makasımız da burada. O zaman açalım bunu. Evet. Dur, tam açamamışım. Tam içinden ne çıkacak? Aa, içinde bir tane bakın kuş. Çok güzel görünüyor. <laughs> Şimdi sırada bunun içinde sanki bir şey daha var. Tamam. İkincisini açalım. Bir tane şöyle bir şey var. Bakalım. Bir de böyle bir şey var. Bakın, bir de böyle bir kedi var. Kısımda bir şey yok. Çok güzel. İçine böyle bir şeyler koyabiliyorsun. <clears throat> Bunun içinde daha bir şey yok. Şimdi sıra part ikide. Şimdi sıra part ikide. Hadi bunu açalım. Çok güzel görünüyor. Arkasında da bakın. Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli, Efsanevi, Ultra ve Kromatik diyor. Acaba bunun içinden ne çıkar? Bence bunun içinden kromatik çıkabilir. Bir bakalım.
O zaman keselim. Evet, kestik. İçini açıyoruz. Bakalım güzel şeyler çıkar inşallah. Şöyle şeyler çıktı. Böyle bir tane yıldız çıktı. Çok güzel. Bir tane böyle kar yağışı resmi çıktı. Güzel. <clears throat> Aa, bunun içinde sanki bir şey daha. Evet, bunun içinde bir şey daha var. Evet, daha başka içinde bakın bir şey yok. Şöyle bir tane kart çıktı. Ve <laughs> bir tane efsanevi star hediyesi çıktı. Arkasında bir şey yok. Bunu da buraya koyalım. Şimdi part üçe bakalım. O part üç bayağı güzel görünüyor. Bakın arkadaşlar. Burada da aynı şey. Bence buradan ev, evet efsanevi çıkacak. O zaman açalım ve hediyemizi görelim. Tamam. Şöyle açalım şuradan. E, tam kesebildik mi? Evet. Bakın. Şimdi şöyle. Hmm. Aa, bir tane daha şey buldum. E, bunu da açacağız birazdan. Sonra başka içinde bir şey. Ee, bakalım. Bunun içinde de bir şey var. Şöyle bir boş bir şey çıktı. Bakın. Ama içinde aa, içinde şöyle bir şey çıktı. Tamam, bakalım. Hmm. Bir tane oyun vardı ya, şöyle takıyorsun.
Bakın burada sorular var hatta. En sevdiğin renk, e, en sevmediğin renk, bayıldığın renk, nefret ettiğin renk. Bunu da şimdi şuraya koyalım. E, tamam. Şimdi şunun içinde bir şey daha var. Evet, şunu da çıkaralım. E, bunu da bakın bir şey gözüküyor. Aa, üstüne squishy yazıyor. Hemen bunu da keselim. Evet. Galiba bunun içinde çok iyi bir Aa, bir tane squishy çıktı. Aa, bir tanesinde şöyle bir tane squishy çıktı. Gayet iyi. Diğerinden de şöyle bir squishy çıktı. Bunun içinde daha bir şey yok. Bunun içinde de e, birkaç tane daha bir şey var. Hmm. Ay, güzel bir şeye benziyor bu. Boyama. Aa, bakın şöyle bir boyama bir şey çıktı. E, bunun içinde bakalım daha başka. Aa, son bir şey kalmış. Ee, Legendary diyor. Ee, üstünde de böyle bir şey var. Güzel. Şimdi şunu açalım. Onun içinden çıkmıştı. Üstünde benim ismim yazıyor. Tam şey yapamadım. Onu şuradan açalım. Bir dakika. <clears throat> E, bu videonun çok güzel olduğundan eminim. Hemen açalım arkadaşlar. <clears throat> Bir tık daha keseyim. Evet arkadaşlar. Bakın açtık. Bunun içinden birkaç şey çıktı. Yine bir squishy. Ve burada bıyık var. Bakın içinde ne var?
<laughs> İçinde bir bıyık resmi var ama gayet güzel olmuş. Bunun içinde bir şey daha gördüm. Bu kadar, evet. Bakın böyle bir tane kağıt çıktı. Bunun içinden ne çıkacak? Aa! Çok güzel bir resim var. Bu da benim. Gayet güzel olmuş. Şimdi şunları çekelim. Part dört. Bunu da hemen keselim. Acaba bunun içinde ne var? Aa, squishy yine. Bakalım. Böyle birkaç resim var mı? Yok, bir tane resim var. Hemen o resmini çıkaralım. Bakın. Bir tane daha bu sefer böyle bir şey var. Bakalım başka bir şey yok içinde. Çok iyi. Şunları şöyle götürelim. Ee, sırada şu var. Ve bu da son kromatik paket. Aslında sürpriz paket ama bu kromatik bir paketmiş. Ee, bakın arkadaşlar, yüzde yüz kromatik çıkma garantili. Yani burada kromatik bir şey çıkacak. Bakın. Kromatik bir şey vardı. Bu arada bir şey bakmak istiyorum. Ee, tamam. İşte o zaman bu kromatiği şimdiden bir basalım. Bakalım içinde yüzde yüz kromatikle ilgili ne çıkacak. Hemen açıyoruz içini. Aa, kromatik. Evet, kromatikte bir şey çıktı. Yumuşak, yumuşak bir kromatik squishy. Daha başka içinde bir şey var mı? Gördüğünüz gibi yok. Ee, çok yumuşak ve çok beğendim bu hediyeyi de. <clears throat> Sizce arkadaşlar en güzel hediye hangisi oldu? En güzel paket hangisi oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.